Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Bitlis Milletvekili Sayın Cemal Taşar. Buyurunuz Sayın Taşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti grubumuz adına C H P'nin grup önerisi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle şahsınızı, Hazirun'u ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle yüreğimizi yakan, bu asrın felaketinden etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Rabbim böylesine büyük acıları ülkemize, milletimize bir daha yaşatmaz inşallah. Kıymetli milletvekilleri, dünyada eşi benzeri görülmemiş en büyük felaketlerden biri yaşandı ülkemizde. Asrın felaketi. Ulaşımdan eğitime, altyapıdan üst yapıya, iletişime kadar birçok alan, alanda bu felaketin izlerini, yıkımlarını hissettik. İlk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle her alanda gösterilen hassasiyet, eğitim öğretim aksamasın diye YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da gösterildi. Gerekli çalışmalar yürütüldü. Uzaktan eğitimi Covid on dokuz sürecinde dünyada en iyi uygulayan, yöneten ülkelerden biri olduk. Böylece böyle bir yıkım ve enkazın ardından en çok çocuklarımızı ve gençlerimizi etkileyen böylesine hassas bir konuyu lütfen siyaset malzemesi yapmayalım. Kıymetli milletvekilleri, gönül ister ki bir an önce yaralar sarılsın, eğitim öğretim alanında da hemen normale dönelim. Bunun için de emin olun insanüstü bir çaba sarf ediyoruz. Yüksek öğretimde de yüz yüze eğitime en kısa sürede geçilmesi bizim en büyük arzumuzdur. Afet bölgesindeki evlatlarımızın eğitimleri kesintiye uğramasın diye T R T E B A içerikleriyle desteklemek için konteynerlara binlerce televizyon kuruldu. iki yüz on yedi bin iki yüz kırk altı depremzede öğrencinin nakli ailelerinin gittikleri illere yapıldı. Öğrencilerimizi okulla buluşturmak için, yavrularımızın yüreğinden depremin izlerini silmek için gerekli olan bütün adımlar atılıyor. Sizler içinizi rahat tutun. Biz çalışıyoruz. Gerek bakanlarımız, mülki idare amirlerimiz, bizler, gerekse hayati roller
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
Adeta destan yazan ekiplerimiz ve halkımız depremin olduğu ilk günden itibaren bölgedeyiz. Sizler de duruma yakından şahit oldunuz. Şimdi çıkıp sunmuş olduğunuz grup önerisinin içeriğine bakınca söylenecek söz bulamıyorum doğrusu. Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bu sıkıntılarımızı da geride bırakacağız. Durmak yok, yola devam. Sözlerime burada son verirken C H P'nin sunmuş olduğu öneriyi desteklemediğimizi bildiriyor. Yüce Meclisi ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum.